Kanser çağımızın hastalığı. En fazla kalp damar rahatsızlıklarından sonra en çok insanı kaybettiğimiz hastalık Türkiye'de ve dünyada kanser hastalığı.
Evet.
Aşağı yukarı iki yüz otuz bin tane insan kanser hastası oluyor. Türkiye'de her sene iki yüz otuz bin kişi kabaca kanser hastası olduğunu öğreniyor.
Her yıl.
Ve her yıl biz takriben yüz otuz bine yakın insanımızı da kanserden dolayı kaybediyoruz. Yani bu kadar önemli bir sağlık sorunu. Kanser dışarıdan bazı etmenler sebep olsa da esas bizim kendi hücrelerimizden kaynaklanan bir rahatsızlık. Vücudun her hücresi normalde bir organın içerisinde belli bir programlı bir şekilde bir fonksiyon görür. Yani mide hücresi işte sindirimle ilgili fonksiyon görür. Göz hücresi görmeyle ilgili, kulak hücresi duymayla ilgili, kas hücresi işte kasılma, kuvvet vesaire ile ilgili. Her hücrenin belli bir fonksiyonu vardır. Ve belli bir yaşam ömrü de vardır. Yani her hücre işini görür, belirli sayıda çoğalır veya çoğalmadan işini görür ve yıpranır, ölür. Kanser hücresi ise böyle değil. Kanser hücresi vücudun kendi hücresi, bizim hücrelerimiz. Başka bir yerden gelen bir mikrop veya bir şey değil.
Hepimizde var mı yani?
Bizim kendi akciğer hücremizde, genlerinde, onkojen dediğimiz kanser oluşturan genlerde mutasyon dediğimiz D N A'da hasar oluşuyor. Ve bu hücre yerinde duran, normal faaliyet gösteren, şekli şemali belli. Her hücrenin belli bir şekli ve yapısı vardır. Mide hücresinin yapısı, şekli ve fonksiyonuyla akciğer hücresinin yapısı, şekli, fonksiyonu farklıdır.
Evet.
Ama kanser olduğunda, diyelim mide hücresi kanser olduğunda artık o mide hücresine benzememeye başlıyor. Ve diğer hücrelerden ayrı bir şekilde diğer hücreler durduğu yerde dururken, faaliyet gösterirken bu hücre çoğalmaya başlıyor. Kanser hücresinin en temel özelliği çoğalmaya başlamasıdır.
Çok güzel tariflediniz. Evet.
Kanser hücresi çoğalmaya başlıyor. İki tane hücre oluyor, sonra dört tane hücre, sonra sekiz tane derken çoğalıyor, çoğalıyor, çoğalıyor. Ama sadece çoğalmakla kalmıyor.
Ve belirti vermeye başlıyor.
Evet, bir taraftan büyük, yavaş yavaş büyüyen bir kitle oluşturmaya başlarken birçok belirtiler de aslında bu kitle oluşumuyla alakalı.
Değil mi?
Ama hangi organda oluştuysa bu kitle, o organın bazen çalışmalarını aksatarak, bazen o organı sıkıştırarak belirtiler veriyor. Ama kanser hücresi enteresan, farklı bir hücre şekline dönüşmüş olan bu hücre sadece çoğalmakla kalmıyor. Başka? Kendine yeni damarlar oluşturuyor. Evet, bizim normal kan damarlarımızdan da besleniyor. Oradan da kan ve gıdaları alarak besleniyor.
Ama hem yayılmasını kolaylaştırmak için, kendi yayılmasını kolaylaştırmak için hem de kendini daha da fazla beslettirmek için yeni damarlar oluşturuyor. Ve daha sonra hem kan damarlarının içine atlayarak adeta, yani kanser kitlesinin içinden kopup ya kan damarlarının içine ya kendi oluşturduğu ya da var olan kan damarlarının içine atlayarak vücuda yayılıyor, başka organlara gidiyor. Veya lenf damarı dediğimiz vücutta bir damar sistemi daha var. Lenf sıvısının döndüğü. Onun içerisine de atlayıp vücudun uzak yerlerine gidiyor.
Onu da biz metastaz diyoruz herhalde.
Yani bakıyorsunuz, evet metastaz diyoruz.
Evet.
Ka- e, kanser hücresinin e, dediğimiz gibi başka yerlere sıçramasıyla beraber mide kanseri bir bakıyorsunuz bir müddet sonra başka organlarda, akciğerde, kemirde, kemikte vesairede veya meme kanseri bakıyorsunuz kemiğe sıçramış.
Evet. Evet.
Bakıyorsunuz beyne sıçramış.
Bu da kanserin evresini arttırıyor.
Evet, heh, başka organlara sıçramış, vücuda yayılmış olduğu duruma biz dördüncü evre, daha küçükken başka bir yere yayılmamış haline de birinci evre diyoruz. Kademe kademe birden dörde kadar evreleri var.
Korunmak için neler yapsınlar? İşte sen iki senede bir bir tahlil mi olsunlar, yoksa genel tarama mı yapsınlar ve nasıl beslensinler? Bunu şöyle bir iki dakika bize birkaç öneri verirseniz sonra da kanserin tedavisi ve fitoterapiden konuşalım.
Tabii. Şimdi e, bu konu çok önemli bir konu. Tabii ki kanser olduktan sonra tedavisi konusu mutlaka önemli bir, bir durum.
Evet.
Ama kanser olmadan aslında kanseri engellemek e, tabii ki en ucuz olan, en <laughs> sağlıklı olan yöntem.
Ve en yıpranmadan onu.
Bakıldığında kanserlerin sadece yüzde on on beşinin genetik temelli olduğunu görüyoruz.
Hmm.
Çevresel faktörlerin azaltılırsa, hele ki bunlardan beş tanesi çok önemli, azaltılırsa kanser oluşumunu yüzde kırka kadar engellemek, yani yüzde kırklık bir dilimini engellemenin kolay olduğunu söylüyorlar uzmanlar. Nedir bunlar?
Sayalım mı bir hocam bu beş tane? Evet.
Bir kere sağlığa zararlı olan sigarayı ve alkolü, alkolü en önemli faktörler ki akciğer kanserinin yüzde seksen doksanlık faktörünün sigaradan dolayı olduğunu biliyoruz.
Hı hı. Sigara kullanımı, evet.
E, bu iki faktör sigara oluşumunda önemli. Başka? Obezite, yani kilo fazlalığı da birçok kanserin oluşmasında öncü, aşağı yukarı on beşe yakın kanserin obezite ile alakalı olduğunu biliyoruz biz.
Hı hı.
Dolayısıyla obezite ile eğer mücadele edebilirsek, bu konuda kontrol edebilirsek, bunu kontrol edebilirsek bu zaten çok büyük bir avantaj olacak. Hareketsiz hayat da kanser oluşumunu kolaylaştıran temel faktörlerden bir tanesi.
Hı hı.
Birçok yönüyle bağışıklığın, e, hareketsiz hayatın stres geliş, geliş, getirmesi, bağışıklığı zayıflatması, vücutta enflamasyonu arttırması gibi birçok faktör kiloyla da alakalı e, bizi zayıflatıyor. Doğru beslenme çok önemli. Yanlış beslenmeden uzak durmak, çok yağlı gıdalar, çok aşırı şekerli gıdalar, çok fazla işlenmiş gıdaları tüketmek, sebze ve meyveyi az tüketmek.
Evet ve doğru beslenmek.
İşte bu saydığımız beş faktör aslında.
Hı. Fitoterapinin kanserdeki yerinden biraz bahsedelim.
Ee, şimdi kanser tedavisinin klasik bildiğimiz yöntemleri var.
Hı hı.
Ve bunlar gittikçe de gelişiyor. Her gün bir piramit gibi düşünün.
Evet.
Üzerine yeni tedavi yöntemleri konuluyor. Eskiye göre kanser tedavisinde tabii ki daha büyük avantajlarımız var. Hele ki erken teşhis yapılmışsa, ki erken teşhis yapılan kanserlerde cerrahi mücadele, yani kanseri kesip çıkartıp atmak şansı var ve yüksek.
Daha kolay atlatıyoruz. Hı hı.
E, bu çok önemli. Erken teşhis kanserde çok önemli. Başka ne yöntemler var? Geçmişte kullanılan, geçmişte derken hala da kullanılıyor da geçmişten beri kullanılan e, kemoterapi tedavisini malum herkes biliyor.
Hı hı. Evet, radyoterapi.
Ama günümüzde hem akıllı ilaç tedavileri, nokta hedefli tedaviler, hem de immünoterapik tedaviler günümüzde de çok gelişti. Türkiye'de de uygulanıyor, dünyada da uygulanıyor.
Evet.
Dünya bunun üzerinde de duruyor. Mesela Küba'nın geliştirdiği e, çalışmalar var kanser aşılarıyla ilgili. Bunlar immünoterapik tedaviler. Bizi de Küba'ya davet etmişlerdi.
Hı.
Biz de fitoterapi ile ilgili olarak, kanserde fitoterapik mücadele ile ilgili olarak onlara bilgilerimizi, birikimlerimizi aktarmıştık. Orada da onların çalışmalarını görmüştük.
Ne mutlu.
Evet, bir sürü çalışmalar var. Ama bunlardan başka, bunlardan başka geleneksel ve tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi olan fitoterapiden bahsetmek lazım.
Evet.
Bu her geçen gün önemi daha çok artan bir tedavi. Bu tedavi yöntemi, yani bitkilerle hastalıkların tedavisi, korunması ve önlenmesi tedavisi çok önemli. Günümüzde Doğu'da, yani Çin'dir, Hindistan'dır, Japonya'dır, Kore'dir. Burada çok ünlüydü zaten yüzyıllardır.
Evet.
Ama Batı'da da bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri çok yüksek bir trendtir fitoterapiden istifade etmek. Doktor reçetelerine bitkisel tedavi reçeteleri de çok sıkça giriyor. Ve bugün Dünya Sağlık Örgütü'nün de onayladığı, Sağlık Bakanlığı'nın da onayladığı bir tıbbi tedavi yöntemidir.
Evet.
Peki kanser hücrelerine neler yapıyor da bize fayda sağlıyor? Tıbbi bitkiler. Yapılan birçok araştırma, birçok tıbbi bitkiyle ilgili şunları bize bilgi olarak veriyor. Bir kanserin oluşumunu ne dedik? Genlerde mutasyon var, onkogenler devreye giriyor, on, kanser yapan genler.
Önlüyor. Hı.
Bu kanser yapan genlerde bozulmaların oluşmasını engellemek, o bozucu faktörler, o çevredeki o zararlı yediğimiz, içtiğimiz, onları temizlemek, onların toksik etkilerini yok etmekte, o antioksidan etkileriyle onları durdurmakta, genleri korumakta, onkogen, gen, kanser yapıcı genleri baskılamakta e, tıbbi bitkilerin etkilerini görüyoruz.
Onları temizlemek. Hı hı.
Başka kanser ne dedik? Bir hücre başlıyor çoğalmaya. O çoğalmayı durdurmada biz tıbbi bitkilerden faydalanıyoruz. Ne dedik? Damarlara giriyor, yayılma, metastaz yapıyor.
Yayılmayı De önlüyoruz.
Onu durdurmada engelliyoruz. Kanser hücresi kendine besleyici damarlar oluşturuyor ki kanserde, metastazda bu çok önemlidir. O damar oluşumunu engellemede biz tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz. Vücudun kanserle savaşan bir sistemi var. Bağışıklık sistemi. Bağışıklık sistemi güçlüyse kanserle baş, mücadele de güçlüdür. Bağışıklık sistemini güçlendirip kanseri üstüne salmada da tıbbi bitkileri kullanıyoruz.
Evet.
Başka çok önemli bir faktör, çok az bilinen faktör. Kanserde kanser kök hücreleri dediğimiz hücreler var. Her kanser hücresi aynı da değil. Bunların içerisinde kanser üreten hücreler var.
Farklı.
Biz buna kanser kök hücreleri diyoruz. Bu dikenin kökü gibi düşünün.
Evet.
Dikeni kesersiniz ama diken o kök sağlam olduğu için tekrar çıkar. Kanser de böyle. Kanser hücreleri bir şekilde mücadele ediyorsunuz ama kanser kök hücreleri duruyorsa diken yeniden çoğalıyor.
Alıyoruz ve tekrar çıkıyor.
Tıbbi bitkilerin biz bu kanser kök hücreleriyle mücadelede de kullanıyoruz. Çünkü bu kanser kök hücreleri çok dirençli hücreler. Diğer kanser hücreleri gibi de değil.
Evet, daha güçlü.
Tedavilere karşı çok dirençliler. Metastazdan bu hücreler sorumlular. Kanserin nüks dediğimiz tekrar oluşmasından bu hücreler sorumlular. Bu hücreler kendilerine kemoterapi ne yapıyor veya tedaviler kanser hücresine zarar veriyor, öldürüyor. Bu hücreler kendini yenileme özelliği var. Kendilerini koruma özelliği var. İlaçları dışarı atma özelliği var. O kadar çok tıbbi bitkileri biz bu kanserin köküyle de yani kanser kök hücreleriyle mücadelede de kullanıyoruz.
Ve fitoterapi bununla da mücadele edebiliyor, tıbbi bitkiler.
Sayamayacağımız o kadar çok farklı pozitif etmenlerle biz tıbbi bitkilerden faydalanıyoruz ki bu mücadelenin kanser hastaları için önemi çok fazla ve biz diyoruz ki tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemi olan ama tabii ki uzmanlarından alınması gereken, rastgele bitkilerle yapılmaması gereken tıbbi bitkilerle ama farmakolojik tıbbi yeterliliği olan bitkilerle belirli bir periyot ve şekilde yapılması gereken bir mücadele, eğer böyle yaparlarsa çok büyük avantajlar ve üstünlükler elde ederler.
O, bu da bir bilim çünkü. Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Sağ olun, hürmetler.
Çok güzel bilgiler verdiniz. Yine bekliyorum sizi.
Sağ olun. Teşekkürler, sağ olun.